İyi akşamlar öncelikle herkese. Az önce içeride de hem oyuncularımla konuşurken hem yayıncı kuruluşa da bunu söyledim, belirttim. Bahane olsun diye değil ama bugün zor şartlar altında biraz maça çıktık. Daha önce hatırlamıyorum ki 2 gün arayla 2 deplasman maçını oynayıp bir maça çıkan bir takım çok hatırlamıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Zordu bizim için. Oyuncularımın haklarını korumak tabii ki önceliğim. O yüzden bunu belirtmek istedim. Çünkü zordu bizim için. Antep'ten Sivas'a gittik. Sivas'tan tekrar döndük, geldik. Yani 2 deplasman 2 gün. Zaten 8 tane de önemli oyuncumuz bugün bizimle beraber değildi. Bizim gibi takımlar için 8 oyuncunun olmayışı önemli bir eksik tabii ki. Buna rağmen çıktık, mücadele ettik. Evet, Galatasaray bugün kazandı. Onları tebrik ediyorum. Hak ederek kazandılar ama iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Yeni bir takımız. Sahadaki en azından top bizdeyken ki olan bölümde biraz daha kaliteli olabilseydik önemli boşluklar da yakaladık. Birden fazla da gol atabilirdik. Mücadelelerinden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. Ama tabii maçı kaybettiğimiz için de üzgünüm.
Beril Böke, Play Spor. Maçtan sonra pozisyonlara bakabildiniz mi? Hakem performansı ile ilgili neler söylersiniz?
Evet, bu soruyu da bekledim açıkçası. İlk golde bir el olduğunu düşünüyorum ben. Eski bir futbolcu olarak o pozisyona baktığım zaman orada bir ele temas olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hakemin vermiş olduğu karardan ziyade ben pozisyondan sonra bu kadar çok çabuk santrayı hemen başlatmasını çok anlayamadım. Çünkü çok çabuk karar verecek bir pozisyon değildi doğruyu söylemek gerekirse. Daha ayrıntılı bir şekilde incelenmeliydi. Bize göre, bana göre özellikle bu bir el pozisyonuydu. El vardı ama hakem bunu pas geçti. Bu sene Gaziantep Teknik Direktörü olarak 4 maçta da doğruyu <laughs> söylemek gerekirse hakemleri hiç eleştiren, onları kötü söz söyleyen bir adam olmadım. Futbolculuğumda da hocalığımda da. Ama eğer bir eleştiri olacaksa evet, takdir haklarının hepsini neredeyse 4 maçtır rakip takımlara verdiler. Sessiz kalmanın hiçbir zaman faydasını da görmedim. Çok da eleştiri de yapmak istemiyorum. Sesimin çok çıkmasını da istemiyorum ama büyük bir şehriz, bir futbol şehriyiz. Bazen de doğruları söylemek gerekiyor. Sadece hakemlerin biraz daha dikkatli olmasını rica ediyorum bundan sonraki maçlarda. Bunu söyleyebilirim.
TRT Spor Serdar Kelleci. Maça 5-4-1 gibi başladınız. Sonra 2-0 sonrası sanırım 4-1-4-1 gibi dizilmeye başladınız. Ama oyuncu tercihlerinde mesela Mbekata'yı tercih etmediniz. Maç öncesi plan, hani en azından kenarlarda bir hızlı oyuncu eksikliğini sanki hissetti Gaziantep. Maç öncesinde Galatasaray'ı durdurmak için ana planınız neydi? Bu
Söylediğiniz gibi evet, biz aslında Galatasaray'ı en iyi bilenlerden biri olarak kanatlardan çok etkili olduğunu biliyorduk. Önceliğimiz tabii o half space'lerde boşluk vermemekti. O yüzden 5'li oynamaya karar verdik. Az önce söylediğim gibi de 8 tane önemli oyuncumuz eksikti. Doğru oyuncuları en kısa sürede bulmak ve neredeyse hiç taktik antrenmanı yapamadan Galatasaray karşısına çıkmak da çok kolay değil. Çünkü bütün oyuncularımız yeni. Birçok oyuncunun mevkisini değiştirmek zorunda kaldık. O kadar az zamanımız vardı ki hani antrenmanda yapılamayan şeyi düzeltme şansımız bile yoktu. O yüzden maçın içinde evet buna karar verdik. Gidişatta çok hoşuma gitmeyen duruşlar, defansif zafiyetler meydana gelince hemen tekrar 4-5-1'e döndük. Daha hızlı oyuncuları önde kullanmaya çalıştık. Ancak elimizdeki oyuncuların neredeyse tamamı defansif oyuncular. Ofansif oyuncularımızın hepsi ya statü gereği ya sakatlıktan dolayı aramızda yoklardı. Elimizdeki oyuncularla açıkçası birkaç tane şey denemeye çalıştım. Ama büyük hayal kırıklığı benim için maçın başında çok çabuk iki tane gol yemek. Eğer 20-25 dakikayı, yarım saati istediğim şekilde geçebilseydik belki maç daha farklı olabilirdi. Yine de olmayan, gerçekleşmeyen birçok pozisyon vardı. Birçok final pasını atamadık. Galatasaray'ın zafiyetlerinden de yararlanamadık. Birkaç tane pozisyon bulduk ama dediğim gibi bu maç zor bir maçtı bizim için her şeyle. Oyuncu eksikliğimiz, iki gün arayla aynı oyunculara yük binmesi bizim için zor bir maçtı.
Enes Güntekin, Maçkolik. Hocam iyi akşamlar. Maç başı planınızla alakalı soracağım. Maça 5-4-1 ve merkezde Kozlowski Maxim ikilisiyle başladınız. Galatasaray ikinci golü bulana kadar %68 topla oynayıp ceza sahası içinden 8 şut attı. Hatta siz de buna istinaden formasyon değiştirdiniz. Sorum şu olacak: topa az sahip olduğunuz bu gibi maçlar için Kozlowski Maxim ikilisinin yumuşak kaldığını düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Evet, zaten Yumuşak kaldığını gördüğümüz için esasında hemen değişikliği yaptık. Ama ya bir önden ya bir arkadan fedakarlık yapmam lazımdı. Yunus'un ve Barış'ın az önce ve Mertens'in özellikle son iki maçta half space'lere yapmış olduğu koşular, boşluklar da yaratmış olduğu tehlikeler bizim canımızı yakabilir diye ilk önceliğimiz bu şekilde oldu. Evet, merkezdeki 4 oyuncumuzun daha hızlı belki de kayması gerekiyordu. Merkezi daha çabuk kapatması gerekiyordu. Elimizdeki oyuncular özellik olarak dediğim gibi çok da defansif özelliği yüksek oyuncular şu anda aramızda yok. Sakatlarımız var. Az önce de söyledim. Bahane olsun diye demiyorum ama elimizdeki en iyi oyuncularla çıkmaya çalıştık. Sihirli oynatabilirdik orada. İkinci yarı onu aldım oyuna. O da milli takımdan Perşembe Cuma döndü. Sivas'ta oynadı. İki gün geçti. Biraz sıkıntıları da vardı. O yüzden tercih etmedim. Ama evet, orada bir eksiklik gördüğüm, o yüzden de hemen oyun formasyonunu değiştirdim.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.